Gelmiyor mu? Aleyküm selam, ses gelmiyor mu? Alo, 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 alo. Alo.
Kebap 5 lira. Alo. Sesim gelmiyor mu? Alo. Gecikme mi var yoksa lan? Acaba. Olabilir ha, gecikme olabilir belki. Modpack yalan oldu. Format atınca kayboldu ortalıktan. Çöp oldu yani. Benim Survival'da çöp oldu. Unuttum onların yedeğini almayı. Formattan sonra ortalıktan kayboldu. Heh, ekranı algıladı en son. Onu şeyi tekrardan başlamam lazım yani. Formattan sonra kaybolan çok şey var. Birkaç tane modpack'im eksik. Mesela CurseForge'da daha yayınlamış, hemen yayınlamadım. Valla belki birkaç güne modpack'i tekrardan oluştururuz. Çünkü aslında bir tane farklı modpack'i birleştirerek yapmıştım ben onu. Tekrardan yaparız ya. Tek işte yayınlayamadan emeğimiz çöpe gitti, ben onu üzülüyorum paketi. Survival'a yeniden başlanır. Üçüncü bölümde mesela girişinde şey yaparız mesela. Değişik bir girişle.
Eyvallah hocam, sen de kendine iyi bak. Proje ödevinde başarılar.